Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız.
Kırk tane de ayran aldım. Onları götürdük. Oradan ona doktora gittik.
Bugün sizlerle M L P Diamond
Kulak burun boğazdan çıktık. Bu sefer şey, tansiyon ilacı bitmişti onun, rapor da bitmişti. Hadi bu sefer orada dairede boşluk varmış.
M L P Diamond için bir video hazırladık.
Girelim dedik, hem rapor çıkar.
Ee, yanımda Neslihan var, gelebilirsin.
Oradan çıktık. Güya gelecektik bir şeyler hani atıştıralım diye. E, saat olmuş dört, dört mü dördü geçiyordu.
İşte bugün, bugün bir video hazırladık M L P Diamond için.
Bunlar da evde aç.
Ee,
Ondan sonra eczaneden ilaçları aldık.
İnşallah beğenirsin M L P Diamond. Ee, izlemeni tercih ederim.
E, vakit geçiyor hemen.
Çok güzel olacak sanırım. Hmm, hemen videomuza başlayalım.
Eve geldik diyor ki Allah Allah. Saat diyor kaç olmuş? E, öyle vakit hemen geçiyor. O da şimdi buraya uzanmıştı, içeri kaçtı gitti. Ondan sonra o geldik hastaneden sabah bir yattı, biraz uyudu onlar açeliği.
Oh. Ay çok yorulmuşum. Ay şu tablete.
Ben hiç uyumadım. İşte bulaşıklar vardı, makineye koydum, makineyi boşalttım falan derken öyle gittik işte okullara.
Ah. Aa, M L P Diamond'ın videolarına gireyim. Ah!
Ya eve geldik dedim içeri bir
Nereye girdin?
M L P Diamond'ın kanalına giriyorum.
şöyle yarım saat uzanayım da kızım dedim.
Ben izleyebilir miyim?
Banyoya hazırlayayım, bir banyo yap dedim.
Al izle.
Başını falan yıkadım, hep sildim ama ben bir şey oluyorum yani.
Dur. Ha, bakın.
Bitmiş oluyorum hani inatlar.
Aa, bakın ne kadar güzel videoları varmış.
Bir de on beş gün gideceğiz, geleceğiz.
M L P Diamond'ın videolarına bakalım. Aa, çok güzel videoları var kesin. Hep izlemek istemişimdir.
Öyle diyor anne diyor, ben diyor hani ayağımı diyor açık yapsam ders diyor kızım.
Aynen öyle.
Neyse ben yazayım.
Umarım açar yazdı.
Oo, çok güzeldi bu.
Bugün ders yapmamışlarmış.
Bak bir daha izleyelim.
Çoğu teneffüstü zaten.
Annemi çok kaçış yapacak ya.
Ay.
Yarın
Annemi çok seviyorum.
<laughs> Çok güzel olmuş M L P Diamond.
ders var mı?
Allah.
Neslihan nereye yazdın?
Aklımda.
Sen aklına tükürürüm ben. Niye yazmadın buraya? Unuttuysan olacak.
Unutmadım. Soru Bankası Mat otuz bir otuz iki ve Türkçe yirmi sekiz yap.
Olmazsa. Ha? Aklına mı yazmış? Ne ders? Bir dakika şimdi teker teker söyle bana.
Soru Bankası
Bir dakika. Ha?
otuz bir otuz iki
Ha?
ve
Ha.
Türkçe.
Geçmedi onun da iki ay, bir buçuk iki ay öncesi o da böyle sinüzitten olmuştu.
Uhu, bu çok güzeldi. Aynen öyle. Çok tatlıydı. Hayır, tatlı değil. Bence çok güzeldi.
Şey verdi.
Burun spreyi verdi.
Hmm, uzaylılar. Lar, my, ma, Little Monster dedi ama ee, biraz da korkunçtu uzaylı falan.
Ondan sonra e, Perebron şurup var ya. Biliyor musunuz Perebron?
Ses, ses, sesi efektleri çok korkunçtu değil mi?
Ha? O şuruptan
Evet. Çok
Of.
verdi.
korkunçtu.
Yazıları da güzeldi ama.
Antibiyotik verdi.
<laughs> Hmm, çok merak
Evet.
Bir de şey
ediyorum. Sanırım fragmanı.
Keşke Hello Kitty.
nazal hani şey alerjiyle ilgili bir hap mıydı neydi onu
Keşke Hello Kitty'yi çağırsak. Oyun oynardık.
Of boş ver her neyse.
verdi.
Arkadaşlarımızı çağıralım, oyun
Ama
Ya hayır
oynayalım.
şey e, burun deliklerini açarsa bir de o Perebron'a Gülden de gitmiş buraya Ümran'a.
hayır şimdi sırası değil. Ama of ne yapalım? Bir daha izleyelim mi? Hayır.
Onu da öksürük geçmemişti.
Hayır.
Of tamam. Ne yapalım peki?
Ona da Perebron vermiş.
Bilmem, oyun oynayalım.
Ciddi misin?
Keşke M L P Diamond Diamond'ı görebilsem, değil mi?
Ama buradan hava alabiliyor musun?
Evet.
Ha.
Keşke, çok mutlu olurdum.
Et mi var?
Çok güzel videoları vardı.
Ha.
Biraz da korkunç.
Na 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 na.
Öyle verdi. Onları verdi.
Bı!
İmmartel.
Yeni başlamak.
Normalde benim geceleri şey normal gece benim burnumda bir
Bı!
Ya ona bakar. Benim burası tıkalı şimdi.
Var ya seni bak.
Burunda, burundaki etler en son
Ben çok kötüyüm.
Gel buraya.
soğukta benim
Gel.
etler soğuktan şişiyormuş yıllar öncesinden
Seni geberteceğim.
Ah!
ameliyat dedi de. Dedim ameliyat olacağım ama hani çözüm mü?
Dişim.
Etleri kesecekler, alacaklarmış, küçülteceklermiş.
Abla.
E zaten dedi e, normalde hani her
Abla.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
insan soğuduğunda burun etleri şişer ama seninki biraz daha fazla şişiyor dedi.
Tövbe estağfurullah. Her neyse.
Çözüm değilse ben de hele bu kreşe giderken ben burada zangır zangır hep titriyordum, ateşleniyordum boğazlarımda.
Ay. Bugünlük videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. M L P Diamond'ın izlemesini tercih ederim.
Sinüzitten, boğazdan hep üst üste geliyordu yani.
Bütün videolarınız için
Bı!
Antibiyotik.
bütün videolarınız için
burundan nefes
Teşekkür ederiz.
evet çok teşekkür ederiz.
Gitmiyor, bundan gitmiyor.
Bu.
Ee, var ya seni.
Bundan. Aslında şey, televizyon basılı şuraları
Ya tövbe estağfurullah.
bak, buraları bastı açılıyormuş ama
Ay,
benim şuradan kemik eğri ya.
Ne yapıyorsun sen ha? Ha.
Nefes alınca zaten bu direkt
Tamam her neyse.
bana söyledi.
Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bence susalım.
Bir ameliyat olman lazım dedi.
Beğenmeyi, like atmayı, Google'lardan bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Burun kemik
Görüşürüz.
Bu saatten sonra. Boş ver.